Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Faslun fil mu'telli ve huve ma kana ahadu usulihi harfe illetin ve hiyel vavu vel ya'u vel elifu ilel ahir. Evet, İzzi'den 25. dersimize geldik. Mu'tel konusuna geldik. Mudaaf konusunu dünkü dersimizde bitirdik. Bugün mu'tel konusuna, mu'tellata başlıyoruz. Yalnız dersimize başlamadan evvel dünkü dersimize dönelim. Dün ki dersimizin başında bazı şeyler söylemiştim. Onları hafif düzeltmek istiyorum. Şimdi dünkü dersimizde ve mumtani'un oradan başladık. Açın dünkü dersimizi. Ve mumtani'un fi nahvi mededna ve mededna ve medettu ila medettunna. Şimdi orada dedi ki ve mumtani'un idgam imkansızdır fi nahvi mededna, mededna örneğinde ve mededna örneğinde ve medettu yazmış burada. Şimdi elimdeki nuskada hareke var. Medettu harekeli yazmış. Ben de orada dedim ki ve medette mesela ila medettune olsaydı daha iyi olurdu. Veya fi nahvi mededne ila mededna böyle olsaydı daha iyi olur demiştim. Şimdi orada dün hiç düşünemedim. Bu harekeleri yapanlar kitabı telif edenler değil. Mesela İmam-ı Zencani bu harekeleri vermemiş. Bu hareket sonradan bazı kişiler vermişler. Bazen mustansihler vermiş. Yani kitabı kopyalayanlar. Eskiden matbaa yoktu. Bunu daha evvel de yanlış hatırlamıyorsam söylemiştim. Eskiden matbaa olmadığı için bazıları meslekleri bu idi. Yani fotokopi makinesi gibi hep kitap kopyalıyorlar. Giderdiniz mesela İzzi kitabınız yok. Ne yapacaksınız? Ya hazır yazılmış bir İzzi kitabı alacaktınız birisinden bulup veyahut da gidecektiniz bir müstensih, yani kitap kopyalayan, bunu kendisine meslek edinen birisinin yanına İzzi kitabını birisinden alır veya onun yanında mevcut. Götürürdünüz yanına, derdiniz ki bunu bana kopyasını yaz, işte fiyatı şu kadar falan anlaşır, şey yapardınız. Şimdi bu mustansihlerin bazısı yarım alim idiler. Biraz medresede okumuş, biraz okuma yazma öğrenmiş, biraz sarf nahu okumuş veya hiç alim değildiler. Onun için istinsah yaparken bazen kendi kafalarına göre hareke veriyorlar veya düzeltmeye çalışırken yanlış yaptıkları oluyordu. Şimdi burada da harekeyi İmam-ı Zencani vermemiş. Şimdi burada aslında ve medettu değil ve medette olsa daha uygundur. Ve muhakkak da ve medettedir. İmam-ı Zencani medette kastetmiş. O zaman pek bir uygunsuzluk kalmıyor. Yani mededne ve mededna'yı örnek veriyor. Mededne'den ta mededna'ya böyle de anlayabiliriz bunu. Ondan sonra ve medette diyor ta medettünne'ye kadar. İşte bunu medette okuyun. Tekrar ediyorum. Ve mümteni'un derken fi nahvi mededne ve mededna ve medette deyin. Ve medette derseniz daha uygundur. Yani medette'den medettünne'ye kadar. Evet, bu da fazla önemli değil.
Bunu da söylemiş olduk. <clears throat> Evet, faslun, yeni bir fasıl. Mudaafı bitirdik. Sahihleri zaten daha önce okumuştuk. Çekimlerini, şeylerini falan. Mudaafı bitirdik. Şimdi faslun fil mu'telli, mu'tel hakkında. Yeni fasıl, yeni konumuz mu'tel, illetli. Mu'tel kelimesi şu anki bilginize göre çıkarmanız lazım. Mu'tel nedir? Mu'telilun veya mu'telalun. İ'telele. Evet. Alle, ayn, lam, lam mücerredi. İftial babına getirilmiş. İ'telele olmuş. İ'telele iftiale sigası. İ'telele yani illetli oldu. İlletli oldu. İ'telele. İllet hastalık manasındadır. İllet. Hani diyorlar falan keste illet var. Yani hastalık var. Şimdi bu fiilleri mesela nasara fiilini insana benzetirsek faul fiil, fiilin kafası diyelim. Faul fiil. Nun fiilin kafası. Aynül fiil sat fiilin gövdesi. Lamül fiil yani R harfi de fiilin ayakları. Şimdi mu'tel fiil illetli fiildir. Yani kendisinde illet var. İllet harfi var. İllet harfi nedir göreceğiz. Biliyorsunuz zaten. Yine burada okuyacağız. Bir fiilde veya isim de olabilir. İlla fiil olması şart. Bir isimde de eğer illet harfi varsa o isim nedir? İlletli bir isimdir. Ama tabii biz şu anda sarf ilminde burada fiilleri okuyoruz. Şu anda bu fiil bablarını okuyoruz. Tabii isim de, ismin tasrifi de sarf ilmin konusuna giriyor. Şimdi faslun fil mu'telli derken burada mu'telilun veya mu'telelun. Hani demişti ya ve yestevi, hatırlarsanız ve yestevi lafzul faili vel mef'uli demişti. Bazı yerlerde ve kad yestevi lafzul faili vel mef'uli. Bazı yerlerde ne oluyordu? İsmi fail ile ismi mef'ulün lafzı aynı. İşte burada mu'tel aynı durum işte. Mu'tel ya mu'telilündür, ismi faildir veya mu'telelündür, ismi mef'uldür. Şimdi mu'telilün i'telle dedik, illetli oldu. İ'telele. Mudaaf olduğu için idgam yapıyoruz. İ'telle oldu. İlletli oldu manasında. Yani hastalıklı oldu. İlletli oldu. Mu'telilün olsa illet almış, hastalık almış, yani illetli olmuş. Mu'telelün olsa hastalandırılmış. Hastalık verilmiş kendisine. O manaya geliyor. Burada tabi ismi faildir. Mu'telilündür. Buradaki mu'tel ismi faildir. Mu'telilün yani hastalanmış. Hastalık almış. İllet almış yani. Mu'telilün illetli.
Mu'tel fiillere niye illetli diyoruz? Çünkü işte söylüyor. Faslun fil mu'telli ve huve, o mu'tel ma öyle bir şeydir ki, ma öyle bir şeydir ki kâne ahadu usulihi. Usul asli harflerinden biri yani. Ahadu usulihi, asıllarından biri. Usul aslın cem'idir. Ahadu ma kana ahadu usulihi, usul asli harflerinden bir tanesi, ahada yani bir. Asli harflerinden bir tanesi harfe illetin, harfe illet olursa, ma öyle bir şeydir ki kâne olursa ahadu usulihi, asli harflerinden bir tanesi harfe illetin, asli harflerinden bir tanesi harfe illet, yani hasta harf olursa, hasta harf. İşte hasta harf bir fiile girdi mi o fiilde ne olur? İlletli olur, hasta olur. Harfe illetin ve hiye, o harfe illet, illet harfleri hangileridir? Hasta harfler hangileridir? Üç tanedir. Ve hiye el vavu vel ya'u vel elif. Vav, ya, elif. Evet, vav, ya, elif. Şimdi bu harfler niye hastadırlar? Niye bunlara illet harfi deniliyor? Çünkü bunlar değişime uğruyorlar, hazfediliyorlar. Mesela bir insan normalde ayakları tutup yürümesi lazım. Misal düşünün. Eğer bir insanın ayakları tutmuyorsa, yürüyemiyorsa, kötürüm olmuşsa ne olmuş? Ayaklarında değişiklik olmuş. Bakın normalde ayaklar insanı yürütüyor, insanı taşıyor. Ama bir insan onun ayakları taşıyamıyorsa, yürüyemiyorsa o insanın ayaklarında bir değişiklik oluyor. İlletli değişime uğrayabilen bu illet harfleri değişiyor. Değişime uğruyorlar. İşte insan da veya bir mahlukatta bir hastalık oldu mu o hastalık onu değiştiriyor. Ayağı mesela sakat oluyor, topal oluyor. Ne yapıyorlar? Veya bazen kesiyorlar ayağını. Ayağı kangren oluyor. Ne yapıyorlar? Ayağını kesip atıyorlar. İşte bu harfler de bazen fiilden kesilip atılıyor. Veya bir isimden kesilip atılıyor. İşte dikkat edin, bunun için bunlara illet harfi deniliyor. Yani değişime uğradıkları için ve atıldıkları için bazen. Bazen atıldıkları ve bazen değişime uğradıkları için bunlara illet harfi deniliyor. Ve bu illet harfleri bir fiilde veya bir isimde oldukları zaman o fiil veya o isim mu'tel oluyor. Yani illetli oluyor, hastalıklı oluyor. Her an durumu değişebiliyor veya harfi hazfedilebiliyor, atılabiliyor. İşte mudaaf da niye mu'tellere ilhak edilmiş? Çünkü mudaafta da hani hazf ve ibdal oluyordu. Tadif harfinde hazf ve ibdal olduğu için mu'tele benziyordu. Onun için ona da mu'tel demişlerdi.
Şimdi burada diyor ki ve huve ma kana ahadu usulihi. Bak ahad bir. Asli harflerinden bir tanesi harfi illet olursa o fiil mu'tel olur. Veya o kelime diyelim. İlla fiil olması şart değil. O kelime mu'tel olur. Peki iki tane olsa, burada bir diyor ya, peki iki tane olsa ne olur? O zaman bir tariki evla, daha daha. Mesela bir insan düşünün. Diyorlar ki 40 koyunu varsa ona zekat düşer. 40 koyun varsa zekat düşer. O zaman diyebilir miyiz ki 40 koyun varsa zekat düşüyor ama 50 olsa düşmez. 50 olsa zaten düşer. 100 olsa zaten düşer. 120 olsa zaten düşer. Burada da böyle, yani bir tanesi oldu mu mu'tel oluyorsa iki tane oldu mu zaten mu'tel oğlu mu'tel oluyor tabiri caizse. Tam hak daha da mu'tel oluyor. Mesela bir insanın sadece ayakları hasta, ona hasta diyorsanız başkasının hem ayağı hem gövdesi hasta, o zaten daha da hasta. Demek ki ma kana ahadu usulihi harfe illetin ve hiye harfe illette, illet harfleri de vav ya eliftir. Ve tusemma isimlendirilir, ve tusemma isimlendirilir bu illet harfleri yani. Ve tusemma onlar isimlendirilirler. Hurufel meddi ve lini. Bu illet harflerine med harfleri de deniliyor, lin harfleri de deniliyor. Tecvid okumuşsanız bilirsiniz. Vav ya elif harfi med kaçtır? 3'tür. Vav ya elif. Hatırlarsanız tecvid ilminde bunlar med harfi olarak geçiyor. İşte burada da diyor. Bunların diğer bir ismi med harfi, diğer bir ismi de lin harfi. Ama ne zaman bunlar med harfi oluyor, ne zaman lin harfi oluyor, ne zaman illet harfi oluyor. Bunların arasında umum husus falan var. Bunları tabi inşallah Şerh-ü Tasrif yani Saadeddin okuduğumuz zaman güzelce o zaman öğreneceksiniz. Yalnız şimdi bunu bilelim. Bu illet harflerine med harfi de deniliyor, lin harfi de deniliyor. O kadar. Şu anda bize bu yeter. Evet. Vel elifu elif, illet harflerinden ya o da. Vel elifu elif hine izin o zaman, yani asli harflerden olduğu zaman. Bakın bu hine izin kelimesi burada çok önemli. Bunu anlamasanız yanlış öğrenirsiniz. Bazı şeyleri yanlış. Şimdi diyor vel elifu hine izin o zaman yani. Hine izin o zaman manasında. O zaman derken yani asli harflerden olduğu zaman. Elif asli harflerden, hani bir kelimenin mu'tel olabilmesi için ne dedik? Makane ahadu usulihi. Bakın o usulün kafanızda altını çizin. Asli harflerden birisi harfi illet olursa o kelime mu'teldir. Mesela katele fiili. Katele elif var mı? Var.
Katele. Elif var orada. Peki katele fiili mu'tel midir? Hayır. Niye mu'tel değil? Çünkü asli harflerinde değil elif. Elif orada mezid harfidir. Ziyade edilmiş harftir. Asli harf kaf, ta, lam. K, T, L. Asli harfler onlar. Asli harf neydi? Tukabilu bil fa'i vel ayni vel lami, daha evvelde geçti. Fa'ul fi'le, aynül fi'le veya lamül fi'le karşılık gelen harf asli harftir. Şimdi hine izin o zaman, yani asli harf olduğu zaman elif, bakın asli harf olduğu zaman yekunu olur, munkalibeten çevrilmiş olur. Munkalib yani çevrilmiş. Munkalibeten anil vavi vel ya'i. Ya vav'dan ya y'den çevrilmiş olur. Yani asli harflerdense eğer elif, mesela kâle fi'li. Kâle. Aslı kavele. Oradaki elif asli harf. Düşünün. Kaf faul fiil. Elif aynül fiil. Lam lamül fiil. Şimdi elif asli harf olursa eğer, yani ya faul fiil zaten olmuyor. Aynül fiil veya lamül fiil olursa mutlaka o elif ya vav harfinden gelmiş veya ya harfinden gelmiş. Yani diğer bir ifadeyle hiçbir fiil veya hiçbir isim tabi mu'reb isim diyelim. Bunu inşallah ileride detayını göreceksiniz, tafsilatını. Kesinlikle elif asli harf olduğu zaman kesinlikle o elif ya vav'dan ya ya'dan çevrilmiş. Ya vav'dan, bunu aklınıza yazın. Fiil olsun, mütemekkin isim olsun, yani mu'reb isim olsun, mutlaka harf ayrı, o harfler ayrı veya mebni kelimeler ayrı, onlar değil. Fakat fiiller ve mu'reb isimler kesinlikle nerede elif görseniz asli harf olarak tabi. Asli harf olarak nerede elif görseniz mutlaka bilin ki o elif ya vav'dan gelmiş ya ya'dan gelmiş. Yani orada elif aslında elif değil, vav'dır. Vav elife çevrilmiş veya ya elife. İşte bunu söylüyor. Vel elifu elif hine izin o zaman. Hangi zaman? Yani asli harflerden olduğu zaman. Asli harflerden olduğu zaman yekunu olur, munkalibeten çevrilmiş olur. Anil vavi vel ya. Ya vav'dan çevrilmiştir ya ya'dan çevrilmiştir. Evet, yani nerede elif görseniz asli harf bilin ki bunun kökü ya vav'dır ya ya'dır. Ve enva'uhu çeşitleri. Mu'tellin çeşitleri yani. Ve enva'uhu onun çeşitleri, yani mu'tellin çeşitleri seb'atun yedidir. Şimdi burada seb'atun derken sadece fiil kastedilmiyor. Fiile bakarsanız mesela sahih esto, misal esto, mudaaf, lefifo, nakıso, mehmuzo, ecvef. Mu'teller sadece bakın. Misal var, ecvef var, misal, ecvef, nakıs, bir de lefif.
Lefif de hadi mefruk ve makrun diyelim 2 tane. Toplam 5 tane olur. Yani mu'tel fiilde kullanılan fiilde sadece 5 tane en fazla diyebiliriz. Misal, ecvef, bunları binada görürsünüz. Sahih esto, misal esto, mudaaf, lefif nakıs mehmuz, ecvef. Zaten sahih ile mudaaf ile mehmuz bunlar mu'tel sayılmıyor. Her ne kadar mudaaf mu'tellere ilhak ediliyorsa da bak mu'tel değil, ilhak edilmiş. Onlara eklenmiş ama aslında mu'tel değil. İllet harfi yok çünkü mudaafta. Mudaafta illet harfi yok. Mu'telle benziyor bazı yerlerde. Bazı cihetlerle mu'telle benziyor, ilhak edilmiş. Yoksa aslında mu'tel değil, mudaaf yani. Mehmuz da mu'tel değil, hemzeli. Çünkü hemze de harfi illet değil. Hemze başka, elif başkadır. Sahih zaten sahih, salim yani. O zaten mu'tel değil. Kaldı orada kaç tane? Bakın sahih esto, misal esto, mudaaf, lefifo, nakıso, mehmuzu, ecvef. Toplam 7 tane, 3 tanesini çıkarıyoruz, 4 tane kaldı. 4 tane nedir? Misal, ecvef, nakıs, lefif. Misal, ecvef, nakıs, lefif. 4 tane. Ama burada 7 tane derken sadece fiil değil. Sadece fiil değil. Aynı zamanda isimleri de içine alıyor. Yani gerek fiil olsun gerek isim olsun. Toplam mu'tel kaç kelime var? 7 tane var. Toplam 7 tane. Nasıl? Şöyle. Şimdi düşünelim. İllet harfi ya tümünde olur veya tek tek olur. Yani ya faul fiil, aynül fiil, lamül fiil, ya tümü illet harfi olur veya sadece bir tanesi illet harfi olur, değil mi? Eğer sadece bir tanesi harfi illet olursa, sadece bir tanesi harfi illet olursa ya faul fiil harfi illet olur, bu bir. Ya aynül fiil harfi illet olur, bu iki. Ya da lamül fiil harfi illet olur, bu üç. Bu üç tanesini bir kenara yazalım. Ya faul fiil harfi illet olur, ya aynül fiil harfi illet olur, ya lamül fiil harfi illet olur. Tek tek bulunsa eğer. Bu üç tane tamam. Mu'tellül fa, mu'tellül ayn, mu'tellül lam. Kafası hasta olan, gövdesi hasta olan, ayağı hasta olan diyelim. Bu üç tane. Veyahut illet harfi iki tane bulunur içinde. İki tane de bulunsa ya yan yana olur ya birbirinden ayrı olur. Yan yana birbirinden ayrı olursa zaten tek seçenek var. Birbirinden illet harflerinin birbirinden ayrı olabilmesi için faul fiil ile lamul fiil harfi illet olması lazım. Gövdenin sağlam olması lazım. Birbirinden ayrı olabilmesi için. Lefife mefruk diyoruz ya. Ha şimdi buna lefife mefruk diyoruz. Yani faul fiil ile lamul fiil harfi illet. Bunu da bir kenara yazalım. Etti 4. Veya yan yana olurlar. Yan yana olunca ya ayn lam beraber olur. Bu da etti 5. Ya fa ile ayn yan yana olur. Bu da etti 6. Veya her üçü harfi illet olur. Bu da etti 7.
Demek ki kelime mu'tel olduğu zaman 7 çeşittir. Ya mu'tellül fa'dır, fa'ul fi'li harfi illet, ya mu'tellül ayn'dir, aynül fi'li harfi illet, ya mu'tellül lam'dır, lamül fi'li harfi illet, bu 3. Veyahut her üçü harfi illettir, bu da 4. Veyahut fa ile ayn harfi illettir, bu 5. Veya ayn ile lam harfi illettir, bu 6. Veya fa ile lam harfi illettir, bu da 7. Tabi fiillerde bunlardan kullanılan sadece 5 tanesidir. Her üçü harfi illet fiilde yok. Her üçü, bakın dikkatinizi çekiyorum. Her üçü harfi illet, yani hem faul fiil hem aynül fiil hem lamül fiil harfi illet olsun, fiilde yok. Veya faul fiil ile aynül fiil harfi illet olsun, bu da fiilde yok. Bu da fiilde yok. Ve enva'uhu seb'atun, ve enva'uhu onun çeşitleri seb'atun yedidir. El evvelu el mu'tellul fa'i. O yedi çeşitten birincisi mu'tellul fa'dır. Yani fa'ul fiili harfi illet olandır. Niye önce fa'ul fiili söyledi? Niye? Takdimde bir sebep olması lazım. Bunları okuyacaksınız inşallah. İlmi kurallar, kaideler çok önemlidir. Bu İslam alimleri yazdığı eserlerin her kelimesini, her cümlesini bilerek, düşünerek ve bir sebebe binaen yazmışlar. Hiçbir şeyi böyle kafadan tesadüfen yazmamışlar. Çok dakik eser telif etmişler. Önce niye mu'tellül fa'yı zikrediyor? Sebep, muhakkak bir sebebi var. Niye önce mu'tellül ayni zikretmiyor? Niye önce mu'tellül fa vel ayni zikretmiyor? Önce tek tekleri zikrediyor çünkü en çok kullanılan bunlardır. Tek harfi illet olan ve tekler içinde de önce mu'tellül fa'yı zikrediyor. Çünkü fa ilk harf olduğu için önce onu zikrediyor. Yani önce kafadan, tabiri caizse kafadan sakat olan, yani kafası hasta olanı zikrediyor. Ve enva'uhu el evvelu el mu'tellul fa'i ve yuqalu lehu'l misale. Ve yuqalu denilir lehu ona. Yani mu'tellül fa'ya denilir. Diğer bir ismi nedir? El misal. Diğer bir ismi de misal deniliyor ona. Peki niye misal deniliyor? Et tesmiyetu bila sebebin olmaz. Bir şey sebepsiz, vecihsiz, hikmetsiz bir şeye bir isim vermek olmaz. Buna niye misal deniliyor? İşte söylüyor. Limumaseleti sahihi. Sahihle mumaselet peyda ettiği için. Yani mumaselet yani misliyet. Masele yumasil yani birbirinin misli oldu. Birbirinin misali, birbirinin benzeri yani. Sahihe benzediği için. Bakın limumaseleti sahihi, sahihe benzediği için, onun misli olduğu için, onun misali gibi olduğu için hangi hususta, hangi yönden benziyor? Benzemenin de yönü var. Falan şey falan şeye benziyor. Hangi yönden benziyor? Hangi yönden? Ha fi ihtimalil harekati. Harekeleri yüklenme hususunda. İhtimal yani yüklenme, hamletme. Harekeleri alırken aynen sahih gibi harekeleri alır. Yani mu'tellül fa. Mu'tellül fa yani faul fiili harfi illet olan. Mesela bir örnek verelim.
Vaade fiili mesela. Vaade. Şimdi bu vaadenin çekimini yapalım. Yani harekelerini verelim. İhtimalül harekat budur işte. Yani çekimini yapıyoruz. Harekeler yüklüyoruz buna. Vaade, vaada, vaadu. Bakın aynı. Vaade. Aynen nasara gibi. Ama mesela kale öyle değil. Kale o da sülasiye mücerredin madisi. Vaade de. O da illetli, bu da illetli. Ama kale, kavele olmuş kale. Bakın kavele oldu kale. Nasara'ya benzemiyor. Kavele oldu kale. Ama vaade aynen nasaraya benziyor. Sahihe benziyor yani. Aynen sahihin misali. Çekimi de öyle. Vaade, vaada, vaadu, vaadet, vaadeta, vaadne, vaatte, vaattuma, vaattum, vaatti, vaattuma, vaattunne, vaattu, vaadna. Dikkat edin. Aynen çekimi sahih gibi, harekeleri alması aynen sahih gibi. Ama kale öyle de. Kale, kala, kalu, kalet, kaleta, kulne. Bakın. Nasıl değişmiş. Kulte, kultuma, kultum, kulti, kultuma, kultuna, kultu, kulna. Göreceksiniz bunları. Demek ki misali mu'tellül fa, yani faul fiili illetli olan aynen sahihe benzediği için çekimi, harekeleri alması aynen sahihe benzediği için ona misal diyorlar. Diğer bir ismi misaldir. Sahih esto, misal esto, mudaaf. Hatırlayın, binada zikredilirken ismi ne olarak geçiyor? Misal olarak geçiyor. Emmel vavu. Şimdi misal, yani mu'tellül fa. Mu'tellül fa. Kaça ayrılıyor? Aslında dersimiz burada yeter olsun. Çünkü biraz uzattık bu dersi. Evet, burada emmel vavu, burada kalalım. İbareyi okuyorum. Faslun fil mu'telli ve huve ma kana ahadu usulihi harfe illetin ve hiyel vavu vel ya'u vel elifu ve tusamma hurufel meddi vel lini vel elifu hineizin yekunu munqalibatan anil vavi vel ya'i ve enva'uhu seb'atun. El evvelu el mu'tellul fa'i ve yuqalu lehu'l misale limumasaletis sahihi fi ihtimalil harekati.